Nurettin Topçu Anadolu Lisesi ilk olarak 2017-2018 eğitim öğretim yılında faaliyete başlamıştır. Adını Türk düşünce hayatının yakın dönem isimlerinden biri olan Nurettin Topçu'dan almıştır. Okulumuza öğrencilerimiz ortaöğretim başarı puanları esas alınarak yerleşmektedir. 2021 yerleştirme sonuçlarına göre okulumuza yerleşen en düşük puanlı öğrencinin ortaöğretim başarı puanı 89'dur. Okulumuz Mersin ili Mezitli ilçesi Çamlıca Mahallesi Dadaloğlu Caddesi'ndeki yeni binasında 60 kişilik eğitim öğretim kadrosuyla 1040 öğrenciye hizmet vermektedir.
Okulumuzun bulunduğu Kuyuluk mevkiine şehir içinden Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait 55 numaralı belediye otobüsü ve Mezitli Kuyuluk güzergahları bulunan Mezitli KOP toplu taşıma araçlarıyla ulaşım sağlanmaktadır. Okul binasının içerisinde yer alan kantinde öğrencilerin alışverişine ve beslenmesine uygun ürünler satılmaktadır. Okulumuz kantini aylık periyotlarla Kantin Denetleme Komisyonu tarafından hijyen ve fiyat durumları açısından denetlenmektedir. Okulumuz 23 derslik olarak planlanmış olup tüm dersliklerde etkileşimli tahtalarımız mevcuttur. Okul binası içerisinde derslikler haricinde 3 laboratuvar, 1 bilişim ve teknoloji sınıfı, resim ve müzik atölyeleri, konferans salonu ve kütüphane mevcuttur. 2021 yılı içerisinde Arduino projesi kapsamında blok tabanlı kodlama yöntemiyle öğrencilerimizin hazırlamış olduğu merdiven piyano ürünü geliştirildi. Küresel boyutta yaşanan pandemi sürecinde sosyal etkinliklere ara verilmiş olunsa da 2021-2022 eğitim öğretim yılının birinci döneminde Sümerolog Muazzez İlmiye Çağ ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü Mersin Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'na ziyaretler gerçekleştirilmiştir. Okulumuzda beden eğitimi öğretmenlerimiz tarafından Latin dansları, zumba, hip hop gibi sosyal danslar ile halk oyunları eğitimi, müzik öğretmenlerimiz tarafından da piyano, bağlama ve gitar enstrümanlarının eğitimi verilmektedir. Nurettin Topçu Anadolu Lisesi yerleşkesinde bir adet kapalı spor salonu, bir adet açık basketbol, voleybol sahası yer almaktadır. Öğrencilerimizin aktif olarak oynayabileceği açık alan satranç sahası ve kapalı alanda ise masa tenisi alanımız mevcuttur.
Bu takımlar katıldıkları karşılaşmalarda çeşitli dereceler elde etmişlerdir. 2020-2021 eğitim öğretim yılında tekvando alanında Türkiye derecesi, 2021-2022 eğitim öğretim yılının birinci döneminde bilek güreşinde 3 öğrencimiz il birincisi, il ikincisi ve il üçüncüsü derecelerinde madalya almaya hak kazanmışlardır. Ayrıca curling takımımız kadınlar kategorisinde Mersin il ikincisi olurken mix kategorisinde ise il birincisi olarak dereceye girmiştir. Öğrencilerimiz 10. sınıfın sonundan itibaren eşit ağırlık, sayısal ve yabancı dil alanlarını seçmekte, üniversite sınavına bu alanlar üzerinden hazırlanmaktadır. Okulumuzda işlenen derslerde etkileşimli tahtalar aktif olarak kullanılmaktadır. Derslerde aktif olarak EBA'ya erişim sağlanmakta, uygulamalı derslerde öğrencilerin katılımıyla deney çalışmalarına yer verilmektedir. Ders dışı zamanlarda öğretmenlerimiz öğrencilerimizin ders telafilerini ve soru çözümlerini aktif olarak gerçekleştirmektedir. Okulumuz rehber öğretmenlerinin destekleriyle öğrenci, veli, öğretmen işbirliği dahilinde rehberlik faaliyetleri aktif bir şekilde yürütülmektedir. Öğrencilerimize aylık olarak kazanım değerlendirme sınavları yapılmakta, yapılan sınavların sonuçları ise düzenli olarak analiz edilmektedir.
Eğitimde dijital çağın ve bilginin öğrenci odaklı geliştiği bir dönemdeyiz. Okulumuz güçlü ve yenilikçi eğitim kadrosuyla bilgiyi öğrenci merkezli şekillendirip öğrencilerimize sürdürülebilir öğrenme alışkanlığı kazandırmayı hedeflemiştir. Öğrencilerimizi doğa ve çevre bilincinden toplumsal ve sosyal sorumluluğa, sanat ve spordan dijital teknolojiye, her alanda bilgi ve beceri sahibi dünya vatandaşı bireyler olarak yetiştirmeyi misyon edindik.